Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game, 1000 tane Squid Game oyuncağı aldık. Hatta size göster. Böyle gördüğünüz gibi böyle kıyafeti de var. Burada Thanos'un kolyesi var. Böyle. Burada maskemiz var. Burada böyle bıçağımız var. Burada böyle kostümümüz, burada böyle VIP maskemiz var. İçi de şöyle. Gördüğünüz gibi burada takçimiz var. Gördüğünüz gibi kutumuz var böyle. Arkası da şöyle. Burada 3D yazıcıda. Bu da taş fırlatma oyunu için taşımız. Bekle, taşı da göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi size taşı da göstereceğim. Ama ondan önce bir ilk kıyafetimi göstereyim. Böyle. Şurada daire, şurada üçgen, şurada da karemiz var. Burada gördüğünüz gibi Squid Game yazıyor. Şurada gördüğünüz gibi anahtarımız var ama kolyesi yok. Gördüğünüz gibi eldivenimiz de var. Burada böyle kutu. Ha, bunu gösterdim.
Burada 5 tane taşımız var. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş. Böyle ses de çıkıyor. Bütün Squid Game oyuncaklarım burada. Burada gördüğünüz gibi böyle kırmızı kutumuz var. Burada da mavi böyle. Böyle topacımız var. Kırıldı. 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 Şurada ipi var gördüğünüz gibi. Şurada misket torbamız var. Şurada taş devirmek için şeyimiz var. Bekleyin arkadaşlar, size bir şey daha göstereyim. Şurada taşımız var. Şurada gördüğünüz gibi yine anahtarımız var. Şöyle takalım. Gördüğünüz gibi kare şekil kolyesi de var. Şöyle takalım. Kolyesi de böyle. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Başka neyi göstermedim ben size? Tamam, öğlen okulumdan gelince size hepsini teker teker göstereceğim. O zaman size bye bye. Bye bye.